Oyuncu Sevda Erginci son dönemde özel hayatıyla gündeme geldi. Bir süredir Efe Saydut ile aşk yaşayan Erginci, Mardin'de nişanlanarak evlilik yolunda ilk adımı attı. Törene damga vuran altın takıları ise magazin dünyasında gündem oldu. Ekranların genç ve sevilen isimlerinden olan Sevda Erginci, sadece oyunculuğu ile değil güzelliğiyle de son zamanlarda magazin dünyasında yer alıyor. Sosyal medya hesabında bir hayli aktif olan Erginci, yaptığı paylaşımlarla ilgi odağı oluyor, ancak güzel oyuncu bu sefer gözlerden uzak yaşadığı özel hayatı ile dikkat çekti. otuz bir yaşındaki Sevda Erginci sevgilisi Efe Saydut ile evlilik yolunda ilk adımı attı. Mimari tasarımcı sevgilisi ile Mardin'de nişanlanan Erginci'yi bu özel gününde sevenleri yalnız bırakmadı. Sade bir nişan töreni gerçekleştiren güzel oyuncuya takılan altınlarda kısa sürede sosyal medyada olay oldu. Son dönemde özel hayatıyla sıkça gündeme gelen Sevda Erginci'nin nereli olduğu da merak konusu oldu. Babası Mardinli Arap kökenli, annesi ise Makedonya göçmeni olan Erginci İstanbul'da dünyaya geldi.